İngiltere'nin ilk kadın başbakanı Margaret Thatcher'ın naaşı son nefesini verdiği Londra'nın merkezindeki otelden alınarak bu sabah erken saatlerde morga kaldırıldı. Thatcher dün geçirdiği bir inme sonucu seksen yedi yaşında hayata veda etmişti. Sağlık durumu son aylarda kötüleşen Demir Leydi lakaplı Thatcher uzun süredir gözlerden uzak bir hayat sürüyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan yılları arasında üç dönem üst üste seçilen Thatcher, İngiltere'nin en uzun süreli başbakanlarındandı. Döneminin en etkin siyasi figürleri arasında gösterilen Demir Leydi, ya çok sevilen ya da nefret edilen biriydi. Sevenlerini ölüm haberiyle üzüntüye boğdu.
Just the fact that she was a woman, I think that's a really big thing, because obviously a lot in Parliament, men did dominate it.
Sadece onun bir kadın olduğu gerçeği bile tek başına büyük bir şey. Çünkü tabii ki parlamentoda erkekler çoğunlukta.
She uh, came from uh, uh, the lower side of, uh, of the society, and she, she was very ambitious to uh, be a prime minister.
O toplumun alt tabakalarından gelen biriydi ve başbakan olmak için çok hırslıydı. Birçok şeyi başardı, bu yüzden ona büyük saygı duyuyorum.
So uh, I respect her because she did a lot.
İngiltere hükümeti Margaret Thatcher için bir devlet töreni yapılmayacağını fakat Saint Paul Katedrali'nde büyük bir cenaze töreni düzenleneceğini açıkladı.